Bu kötü ruhlardan, yeraltı mensuplarından filan nasıl korunuyorlarmış, nasıl def ediyorlarmış?
Evet, e, bunlardan e, korunmanın başlıca yolu onlara kurban sunmak.
Hmm.
Kurban sunup e, onların şerlerinden bu şekilde uzaklaşmaya çalışıyorlar.
Neyi kurban ediyorlar?
E, genellikle e, işte koyu renkli hayvanları yere kurban ediyorlar, yer, yeraltı için kurban ediyorlar.
Hiç insan kurbanı var mıdır bu kültürde?
Şimdi tabii bu e, Batılıların görüşüne göre mi söyleyeyim e, yoksa evet.
Yok, hangi, doğrusu neyse onu söyleyin.
Size göre neyse doğrusu, evet.
Şimdi e, şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
E, eski kurganlarda bazı gömüler var.
Hı hı.
Kadın ve erkek birlikte gömülmüş.
Hı hı.
E, bunların işte e, bir kısmının, yani erkek ölünce kadınların da öldürülerek gömüldüğüne e, dair bir düşünce var.
Hı.
Eşleri herhalde, öyle mi?
Eşleri, hizmetkarları da aynı şekilde e, gömülebiliyorlar.
Hı. Tamam.
E, bunu bu şekilde yorumlamak mümkün ama yazılı bir belge yok. Sadece Göktürk döneminde mesela bazı ilginç bir...
Kadınla bir uğraşmaya başlamışız, hala devam ediyoruz demek ki. Varsa, doğruysa bu şey.
Hayır e, ama bu bütün eski toplumlarda var. Mesela e, Çin'in Neolitik devrinde e, veya Şan döneminde e, mezarların etrafında binlerce insan kurbanı bulunmuş.
Peki.
Çok daha fazla sayıda bulunmuş. Burada e, tabii şöyle bir şey e, de iddia ediliyor. Şimdi e, kurganın inşası için bir süre geçmesi gerekiyor. beş altı aylık bir süre var. Eğer e, kış aylarında ölmüşse kişi, yapı inşa ediliyor. İşte yaza doğru veya bahar aylarında gömülüyor veya tersi ifade ediliyor. O esnada e, işte e, eşinin ölmüş olabileceği, dolayısıyla onunla beraber gömüldüğü e, veyahut işte hastalık neticesinde ya da intihar, hmm. intihar da olabiliyor. İntiharın olabildiğini mesela Çin kaynaklarında bir yerde de görüyoruz. Orada e, bir Göktürk vezirinden bahsediyor. Hükümdar öldüğü vakit diyor ki e, filanca vezir hükümdarı o kadar çok seviyordu ki intihar etti ve onunla birlikte gömüldü diyor. Mesela böyle örnekler de olabilir. Ama e, denildiği gibi e, çok eski, daha eski devirlerde e, bu tabii e, şeyler için geçerli, beyler veya hükümdarlar için geçerli bir şey. Sıradan halk için e, değil tabii. E, deniliyor ki e, bu mezarlarda böyle görüldüğüne e, göre en azından bunların bir kısmı işte e, kişi erkek öldükten sonra kadın da öldürülerek onunla gömülmüştür veya ölmeye zorlanmıştır deniyor.
Toplu mezar var mıdır? Toplu mezar var mıdır bu anlatımda? Toplu mezar hiç çıktı mı?
Eski Türklerde e, bu şekilde bir toplu mezar yok ama Tagar döneminde çok ilginç bir gömü şekli var. Şimdi bu Tagar dönemi bir ön Türk dönemi diyebileceğimiz dönem. Tingtingler denilen bir Türk topluluğu var. Onlara atfediliyor ve Hun öncesi bir kültür bu. Çünkü Hunlar da o kültürden pek çok şey almışlar.
Hı hı.
Onun bazı mezarlarında kolektif gömüler olmuş. Ama bu bu kolektif, yalnız şöyle bir kolektif gömüler, nedeni pek belli değil.
Neden belli mi? Hı.
Ee, Cesetlerin bazı uzuvlarını görmüşler. Mesela e, bazı mezarlarda e, yüzlerce kafatası gömülmüş.
Oh. Okay.
Böyle ilginç bir takım şeyler e, söz konusu. Ama bunların e, nedenleri tam olarak evet e, yani atmışlar veyahut e, belki e, kafayla ilgili bir kültleri vardı.
Yani kafaları kesmişler, oraya atmışlar yani, değil mi açıklaması bu? Keşke bunun açıklaması olsaydı da bilseydik yani.
E, kafatasıyla ilgili evet, yani çünkü o dönemde e, onu izah eden bir yazı bulunmadığı için sadece yorumlar e, yapılabiliyor.
Yok ama. Tabii.
Böyle özel gömü şekilleri de olmuş ama Hunlarda olduğu gibi e, doğrudan doğruya efendim cesedi gömme şekli de e, olmuştur. Bir de e, Türklerde görülen bir gömme şekli de yakarak gömme de vardır e, bazı Türk topluluklarında.
Heh, onu soracaktım. Evet.
Mesela Göktürklerin ilk döneminde kurganlara, kurganlar e, üstü tepe biçiminde olan mezarlardır. E, yeraltı mezarlarıdır.
Cenaze törenleri nasıldı? Biliyor musun? Biliniyor muyuz? Yani bir tören var mıydı?
Biraz tahmin ediliyor. Evet, e, bir tören var.
Evet.
E, o da kısmen Çin kaynaklarına e, dayanılarak izah ediliyor. Şimdi birisi öldüğü zaman e, öncelikle hemen gömülmüyor tabii, çünkü mezarın inşası lazım. Tabii bu söylediğim önemli kişiler için olan.
Mum, mumyalanma mı var?
E, evet, e, onu e, öncelikle mumyalıyorlar.
Mumyalanıyor mu?
Kokabilecek iç organlarını çıkarıyorlar. Beynini çıkarıyorlar. Beynini bazen kafatasını delerek çıkarıyorlar. Bazen eski Mısır'da olduğu gibi burnundan e, çıkarıyorlar. Ve
Burundan.
Burnundan mı çıkarıyorlar?
evet, bazen öyle yapıyorlar. E,
Hayli gelişmiş bir teknoloji. Yani teknik olması.
yani öyle olduğu anlaşılıyor çünkü e, günümüze kadar parçalanmadan ulaşmış e, örnekler var.
Burundan parçalanmadan çıkarıyor demir, beyni.
Ya onu parçalayarak çıkarıyor. Ben cesedin bütününden e, bahsediyorum.
Evet, tamam. Anladım. Hı.
Sonra e, koruyucu bir takım e, sıvılar veya kokular e, zerk ediyor. Kokulu otlar içerisine koyuyorlar.
Bunlar Mısır'dan mı gelmiştir acaba? Yoksa Hint Hindistan'dan mı?
Yani şimdi bu mumyalama tekniğinin nereden geldiği e, tam olarak bilinmiyor ama e, eski Mısır'dakinin detayları çok iyi bilindiği için e, genellikle başlangıç oraya atfedilir.
Hı.
Ama yoksa dünyanın her tarafında mumyalama var.
Hı.
Ant Dağları'nda da bulunuyor. E, son zamanlarda mesela e, Urumçi mumyaları denilen bir grup Doğu Türkistan'da bulundu ve e, müthiş örnekler hakikaten.
Urumçi, evet.
E, bazıları çok hayret verici bir şekilde e, sağlam e, kalmış durumda. Şimdi e, ölüyü bu şekilde mumyalıyorlar ve bir müddet çadırda kalıyor ölü.
Hı hı.
E, şimdi mezar ölünün evi, aynı zamanda çadır da evi e, anlamına geliyor.
Evet.
Çünkü paralel bir dünyada yaşayacaklarına inanıyorlar.
Geçiyor. Başka dünyaya geçecek. Evet.
Yani e, paralel dememin sebebi bu dünyada gördüğü şekildeki bir dünya olduğuna inanıyor da ondan.
Hı.
Yani bu e, İslamiyet'teki ahiret kavramından farklı.
E, tamamen
Mezara hiç yiyecek falan koyma şeyleri var mı?
elbette onu söyleyeceğim şimdi zaten. E, ama önce bir müddet e, çadırda bekliyor ve bütün ona bağlı olanlar onu ziyaret ediyorlar. Günümüzde de var, Azerbaycan'da hala yaşıyor mesela benim gördüğüm. E, herkes taziyeye geliyor. Gelenler bir şeyler getiriyorlar, orada yiyorlar, içiyorlar. Yoğu töreni ya da yuğ töreni dediğimiz bir cenaze merasimi töreni var. Ondan sonra e, bu atla e, çadırın etrafında tavaf ediyorlar Çin kaynaklarının e, ifade ettiğine göre. Ve çok ilginç bir olay oluyor. Bu e, Türklere özgü bir davranış, çok ilginç bir davranış.
Nedir o?
E, bıçaklarla yüzlerini kesiyorlar ağlarken
Nasıl?
Hı hı.
e, ve e, gözyaşlarıyla kan birbirine karışıyor. Bu, bu şekilde ne kadar üzüldüklerini, yas duyduklarını ifade etmiş oluyorlar.
Allah Allah.
Bu e, bir takım duvar resimlerinde falan da görülüyor yani.